Bugün mutluluğun, büyümenin resminin çizildiği bir gün. Biz bugün bizzat benim davet ettiğim ve o daveti kırmayarak aramıza katılan ama en çok, yani kendisine teşekkür edeceğim ama en çok eşi Nihal'e teşekkür ettiğim Sayın Erhan Usta'nın aramıza katılmasının tescillendiği bir gün. Davetimi kabul etti ve aramıza, İyiler ailesine ve ben Cesurlar Hareketi diyorum, Cesurlar ailesine katıldı. Kendisine teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Erhan Usta'yı burada bulunan herkes benden daha eski tanıyor. Ama ben ilk defa 2015'te 2015 seçimlerine giderken Sayın Bahçeli'nin ekonomi programını, o seçimdeki ekonomi programını, onun lansmanını yaptığı gün tanımıştım. Yan yana oturtmuşlardı bizi. Hiç çok şaşırmıştım. Genellikle o dönemlerde meclis başkan vekilliği sıfatıma rağmen ön sıranın en sonuna oturturlardı beni. Neden olduğunu <laughs> bilmiyorum. Erhan Bey bu tarafta, ben bu taraftayım. Bir genç arkadaş kalktı, dedi ki başkanım siz böyle geçin, ben böyle geçeyim. O zaman zarif ve nazik bir insan gördüm karşımda. Elinde kağıtlar var ve gerçekten çok güzel projelerin yer aldığı bir program okunuyor. Hem de bir konuşma başlatmak için kendisine sordum. Hani ismini biliyorum da hani öğrendik. Fakat fizik olarak ilk defa ben görüyorum en azından. Dedim çok güzel. Kimler hazırladı acaba? Ellerine sağlık. Böyle iki yanağı kızardı. Dedi ki benim de içinde bulunduğum bir ekip hazırladık başkanım. Sonra tabii meraklı bir insanım ben. Bu içinde bulunduğu ekip nedir diye baktığımda meğer başında Sayın Erhan Usta'nın bulunduğu bir ekonomik kadroymuş. Uzun yıllardır Türk milliyetçiliğine bu manada, ekonomik manada destek veren, hizmet veren bir arkadaşımız olduğunu öğrendim. Ve o gün tanıştık.
Ahbaplığımız devam etti. Kendisinde yani malum biz burada epey ihraç edilmiş insan bir aradayız. İhraç edildiği zaman bir süre geçsin istedim. Sonra bir yemeğe davet ettim, konuştuk. Davet ettim partimize. Dedi ki, başkanım bugün olmaz, ben bunu kendime izah edemem. Herhangi bir yere gitmeye, göçmeye bir kararım yoktur. Bir karar vereceğim. Ya tamamen evime döneceğim, bırakacağım bu işleri ya da eğer bir devam kararı alırsam, ama onun için iç dünyamda buna zamana ihtiyacım var. Ondan sonra oturup konuşuruz. O süre zarfında, o geçen süre zarfında ben de onları yaşadığım için kolay bir karar değildir. Tamamen içeriden, kalbimden konuşuyorum. Ve bekledim, bekledim, bekledim. Sonra bir gün telefon açtım. Dedim ki Erhan kardeşim, Sayın Başkan, bir görüşebilir miyiz? O da tabii başkanım dedi. Görüştük. Ben ona teklifte bulundum. Bu aileye katılır mısınız diye. Ama ona dedim ki cevap istemiyorum. Önce evde eşinize, çocuklarınıza soracaksınız. Çünkü onlar da tam ve kamil bir biçimde tamam burada hep birlikte yer alalım derlerse birlikte yol yürümekten çok büyük mutluluk duyacağım dedim. Bir hafta sonra da evlerine gittim. Nihal'le tanıştık. Düğünde tanışmıştık da tam anlamıyla tanıştık. Ondan sonra da bir arada yol yürümeye, birlikte olmaya karar verdik. Bunu niye anlattım? Bu tür adımlar gerçekten çok kolay olmayan adımlardır. Kendinizi bir şekilde ait hissedersiniz. Sonra tekmelendiğinizi hissedersiniz. Haksızlığa uğradığınızı hissedersiniz. Daha ötesi, ağzınızdan tek kelime çıkmamasına rağmen istiskal edilmeye müsait hale getirilirsiniz. Hakaret edilirsiniz. Zaman zaman da iftiraya uğrarsınız ve bütün bunların neticesinde şöyle bir git gel yaşarsınız. Değecek mi bu işi yapmak? Değiyor mu bu işi yapmak? Ama bu sorgulamayı burada bulunan pek çok kişi birebir yaşadı. Hepimiz yaşadık. Özellikle ihraç edilenler yaşadık. Ama sonunda 25 Ekim'de 3 yıl dolacak.
Sayın Erhan Usta kardeşim, değdiğine inanıyorum. Kişi olarak değdiğine inanıyorum. Ve bir süre sonra göreceksiniz ki abla kardeş olarak bir araya geldiğimizde diyeceksiniz ki abla değiyormuş. Çok zor bir yolculuk bu. Dün zordu, bugün de zor, yarın da zor olacak. Çünkü bir şeyi değiştiriyorsunuz, bu ülkede çok şeyi değiştiriyorsunuz arkasından. O çok şeyi değiştirmek gerçekten inanılmaz zorlu ve yorucu bir yolculuk. Ama gece yattığınız zaman, kafayı yastığa koyduğunuz zaman, o iç hesaplaşmayı içinizde yaptığınız zaman diyorsunuz ki iyi ki bu yolculuğa çıkmışım, iyi ki İYİ Parti kurulmuş, iyi ki İyiler ve Cesurlar Hareketi bu yolculuğu başlatmış. Çünkü hakikaten kapatalım gözlerimizi. İYİ Parti kurulmamış olsaydı Türkiye bugün hangi şartlarda olacaktı? Bugün tartışılan hiçbir konunun tartışılmadığı, Ali Kıran baş kesen bir modelin, bir dilin, bir tavrın daha da şiddet örneklerinin yaşandığı bir Türkiye olacaktı. Bugün eğer işsizlik konuşulabiliyorsa, esnafın derdi konuşulabiliyorsa, bugün haksızlığa uğrayan, KPSS'ye giren ve orada haksızlığa uğrayan çocukların derdi konuşuluyorsa, bugün üniversite mezunlarının %80'inden fazlasının yurt dışına bir an evvel kendilerini atma hayali kurduğu konuşulabiliyorsa, bunun sebebi sizsiniz, biziz. Dolayısıyla sizi zorlu bir yolculuğa davet ettim, kabul ettiniz. Cesur bir insansınız. Bu yolculukta ailecek karar aldınız. İyi insanlarsınız, cesur insanlarsınız. Tekrar teşekkür ediyorum. Güç kattınız. Çok çalışacaksınız. Çünkü sizin uzun yıllara dayanan bir devlet ayağınız var. Ekonomik bilgi anlamında bir de işin pratik ayağı var. Çok Türkiye'nin sorunlarına ve onların çözüm önerilerine vakıf bir insansınız. Dolayısıyla bu yolculuktan zor, yani gerçekten zorlan, gagalanacaksınız, onu peşinden söyleyeyim de. Ama her adımından sonra akşam kafayı yastığa koyduğunuzda da iyi ki bu yolculuğa dahil olmuşum diyeceksiniz. Allah razı olsun ama en çok Nihal'den razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben hem iki güzel kızımı, hem Sayın Erhan Usta'yı hem de Nihal'i buraya davet ediyorum. Ondan sonra da sözü Erhan Usta'ya bırakacağım. Buyurun.
Oy. Şöyle bir geçelim, bizi bir görsünler. Gel benim yanıma. Buraya gel. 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 Evet. Gelelim. Peki, gel. Evet. Al. Siz de durun bakayım burada. Bir tarafında sen, bir tarafında bir görelim. Evet.
Evet, öncelikle bu güzel tören için ben Sayın Genel Başkan'a ve emeği geçen bütün arkadaşlara çok teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki kendisi aslında duygularımı, benim duygularımı benden çok daha güzel bir şekilde ifade etti Sayın Genel Başkanımız. Kendisinin daveti üzerine, ısrarlı davet üzerine ben de bu Cesurlar Hareketi'ne, İyiler Hareketi'ne katılıyorum. Kendisine de bu davet için, bu nazik davet için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bürokrasi hayatım yaklaşık 26 yıl Devlet Planlama Teşkilatı'nda uzman ve yönetici olarak geçti, üst yönetici olarak geçti. 5 yıldır da milletimize, memleketimize siyasetçi olarak hizmet etmeye çalışıyoruz. Yaklaşık 1,5 yıldan uzun bir süredir de bağımsız milletvekili olarak meclisteki faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Tabii ki şimdi birçok arkadaşın aklında veya işte basınımızın aklında hani böyle bir tercihte niye bulunduğumuz hususunda mutlaka bir takım düşünceler olacaktır. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. İlkelerimden ve ülkülerimden taviz vermeden siyaset yapacağım bir kurum olarak gördüm ben İYİ Parti'yi. Biz aynı mahallenin çocuklarıyız. Aynı camianın insanlarıyız. Kendimizi en iyi şekilde ifade edebileceğimiz bir siyasi kurum olarak gördük. Ayrıca hür, şeffaf, hesap verebilir bir siyasetin ancak memleket için, millet için faydalı politika üretebileceğini düşünüyorum. Sayın Genel Başkan'ın liderliğinde İYİ Parti'de insanların düşüncelerini hür bir şekilde ifade edebildiğini biliyoruz. Buna inanıyorum ve dolayısıyla böyle bir durumda da, böyle bir siyasi kurumda da ülke için güzel hizmetler yapılabileceğini düşünüyorum. Bunun dışında tabii ki Türkiye Cumhuriyeti şu anda aslında baktığımızda çok iyi yönetilmiyor. Bir değişim gerekiyor. Bu değişimin de lokomotifi olacak bir siyasi parti olduğuna inanıyorum ben İYİ Parti'nin. Siyaset yapma anlayışı açısından baktığımızda da her şeye kötü diyen, her şeyi karalayan veya her şeye iyi diyen, her şeye destek veren bir siyaset anlayışının doğru bir siyaset anlayışı olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla yine Sayın Genel Başkan liderliğinde İYİ Parti'nin siyaset anlayışında bu anlamda benim de yapıma, şahsiyetime uygun bir siyaset anlayışı olduğunu düşünüyorum. Bütün bu çerçevede düşündüğümüzde, esas itibariyle bu çerçevede düşündüğümüzde gönlüm huzurlu, kalbim rahat. Sayın Genel Başkan'a tekrar davet için teşekkür ediyorum. Ve bu daveti kabul etmekten bugün burada sizlerle birlikte olduğumda tekrar sizlerle tanışırken birçok arkadaşımızı zaten tanıyorduk ama tekrar bu aynı havayı teneffüs ettiğimizde gönlümün huzurlu olduğunu, vicdanımın rahat olduğunu düşünüyorum. O yüzden tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum ve hoş bulduk diyorum. Çok sağ olasınız efendim. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.